Kıymetli arkadaşlarım, 2023 KPSS Vatandaşlık ve Güncel Bilgiler denemesine hoş geldiniz. İkinci serideyiz. Dün birinci seriyi sizlerle paylaştım. Çok beğendiniz. İlginizden, düşüncelerinizden ötürü çok çok teşekkür ederim. Sizden böyle ilgi istek gelince ben de hemen ikinci videoyu çekeyim istedim. Bu denemede özellikle güncel bilgiler tam sınav formatında oldu. Sizi bir ÖSYM sınavına götürecek. Zor soru da ekledim, kolay da ekledim, orta da ekledim. Tam sınav formatında oldu güncel bilgiler. Ve arkadaşlar sizden video sonunda kaç doğrunuz, kaç yanlışınız çıkıyor bunların yorumunu bekliyorum. Ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bu önceki videonun sonunda sorduğum soru sizlerden yorum olarak istemiştim. Herkes doğru cevabı yapmış, baktım çok beğendim. Tebrik ediyorum herkesi. Arkadaşlar 2022 güncel TÜİK verilerine göre Konya'nın üretimde birinci sırada olduğu ürünler arasında yer almaz diye sorduk. Mısır, vişne, buğday, şeker pancarı Konya'nın üretimde birinci sırada olduğu ürünler ama kuru fasulye Konya'nın değildi. Kuru fasulyeyi Niğde ele almıştı. Bundan önceki sene Konya birinci olmuştu ama şu an Niğde birinci. TÜİK verilerinden de bir soru bekliyorum. Muhakkak TÜİK videomu izleyin, izlemeden sınava girmeyin diye şiddetle uyarıyorum. Çünkü ÖSYM bir sınavında lisansta 3 adet TÜİK sorusu sordu. Yeni güncel TÜİK verilerinden soru sordu. Belki 15-20 dakikanızı alacak bir konu için sonra sınavda pişman olmayın diye şiddetle öneriyorum. Ve vatandaşlığımızın ilk sorusuna geçiyoruz. Aşağıdaki verilenlerden hangisi milletvekili olma şartlarından birisi değildir diye sorduk. Hemen inceleyelim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 18 yaşını doldurmuş olmak, en az ortaokul mezunu olmak. Doğru tikini atayım mı arkadaşlar? Biraz yanıltıcı bir şey var burada, dursun. Yüz kızartıcı suçtan bir gün bile ceza yememiş olmak, kasıtlı suçtan bir yıl veya daha fazla hüküm giymemiş olmak. Bunlar da doğru. Şimdi arkadaşlar gelin notlardan milletvekili olma şartlarının hepsini inceleyelim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, en az ilkokul mezunu olmak, bakın sorunun doğru cevabı. 18 yaşında doldurmuş olmak, kısıtlı olmamak, taksirli suçlar hariç bir yıl veya daha fazla hüküm giymemiş olmak, yüz kızartıcı suçlardan bir gün bile yatan milletvekili olamıyor ve kamu haklarından da mahrum olmamak arkadaşlar. Kısıtlı olmamayı da zaten biliyoruz, şifreleriyle öğrendik. Yani doğru cevabımız burada ortaokul değil ilkokul olacaktı. Doğru cevabımız C seçeneği. 1982 Anayasası'na göre milletler arası anlaşmaları onaylanmayı uygun bulma görev ve yetkisi aşağıdakilerden hangisine aittir diye sorduk. Kıymetli arkadaşlarım, tipik bir ÖSYM soru tarzıdır. Sorunun kalıbı tam ÖSYM'nin istediği tarzda. Bakın milletler arası anlaşmaları onaylanmayı dediği yerde Hemen gözümüz kime gidiyor? Cumhurbaşkanına gidiyor. Ama bakın onaylanmayı uygun bulmayı soruyor bize. Doğru cevap Türkiye Büyük Millet Meclisi olacaktı. ÖSYM Cumhurbaşkanlığı ilk şıka verir ve siz sınav heyecanıyla bazen de soruyu yetiştiremediğinizden hızlı okumak istediğinizde hemen bu 2-3 kelimeyi okuyup şıkka gitmeyin. ÖSYM'nin her zaman yaptığı, düşürmek için yaptığı bunlar basit numaralardır. Bunlara dikkat edin. Olağan evlenme yaşı kaçtır diye sordum. Arkadaşlar en çok karıştırdığınız konulardan birisi de bu. Çok basit bir konu. Olağan dışı evlenme 16 yaş. Olağan evlenme 17 yaş. Reşit erginlik evliliği derse o da 18 yaşında. Olağan evlenme kaçmış? 17 yaşındaymış. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktı. ÖSYM son yıllarda bu tarz sorular yazınca ben de bu tarzda bir soru sormak istedim sizlere. Hiç kafanız karışmasın, çok rahat bir şekilde yapacağız. Bakın, seçmen kütüğüne kayıtlı 60 milyon seçmenin bulunduğu Cumhurbaşkanı seçiminin ilk oylamasına 52 milyon seçmen katılıyor. Bu oylamada kullanılan oyların 50 milyonu geçerli sayılıyor. 1982 Anayasasına göre bir adayın bu oylamada Cumhurbaşkanı seçilebilmesi için en az kaç oy alması gerekmektedir diye sorduk. Şimdi arkadaşlar, soruyu ben çözeceğim. Bakın soruyu nasıl okuyacağım. Seçmen kütüğüne kayıtlı 60 milyon geçtim. Cumhurbaşkanı seçiminin ilk oylamasına 52 milyon seçmen katılmış. Bu da benim umurumda değil. Bakın bu oylamada kullanılan oyların 50 milyonu geçerli sayılıyor. İşte istediğim rakam bu. 50 milyon geçerli sayılıyormuş. En az kaç oy alması gerekiyor diyor. Cumhurbaşkanı olabilmesi için salt çoğunluğu elde etmesi gerekiyor. Yani yarısından bir fazlasını alması gerekiyor. 50 milyonu 2'ye böldüğümüzde 25 milyon yapıyor. 25 milyonda bir fazlası 25 milyon 1'dir. En az 25 milyon bir oy alması gerekir ilk turda. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Eğer böyle sıfırlar çok olunca kafanız karışıyorsa, ÖSYM bu tarzda soru sorarsa böyle sıfırları bol atar. Çünkü milyon üstünden bu örneği vermesi gerekiyor. Arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Bakın burada 6 sıfır var. 6 sıfırı atarım. Buradan da şıklardan da 6 sıfırı atarım. 50 milyon, 50 milyon 2'ye bölerim. 25 milyon, 25 milyonu bulurum. Bu iki şık gelirim ve sonuna bir kişi eklerim. 25 milyon 1 doğru cevabımız olur. Yukarıda verilenlerden hangileri yüksek mahkemeler arasında yer almaz diye sorduk. Vatandaşlık e-kitabımdan bir tekrar edelim. Yüksek mahkemeler nelermiş? Anayasa Mahkemesi, Danıştay, Yargıtay ve Uyuşmazlık Mahkemesi yüksek mahkemeler arasında 4 tane unutmayın. Bakın buraya bir uyarı koyduk. Sayıştay, Hakimler ve Savcılar Kurulu, Yüksek Seçim Kurulu, Yüksek Mahkeme değildir diye söyledik. Ve geldim soruma, bize ne istiyordu? Yüksek mahkemeler arasında yer almaz diyordu. Sayıştay, YSK, Hakimler ve Savcılar Kurulu yüksek mahkemeler arasında değildi. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktı. İl Genel Meclisi aşağıdakilerden hangisinin karar organıdır diye sorduk. Bakın bana neyi sormuştu? İl Genel Meclisi nerenin karar organıdır demişti. Bakın İl Genel Meclisi İl Özel İdaresi'nin karar organı olacaktı. Doğru B seçeneği İl Özel İdaresi olacaktı. Köy kanununa göre köy muhtarı aşağıdakilerden hangisi tarafından seçilir diye sorduk. ÖSYM de bu tarz soru sordu. Baktı ki birçok öğrenci düşüyor. Hemen bu soruları artırdı ve birçok kamu kurumunda bu soruyu sordu. Gene sorabilir mi? Tabii ki sorabilir. Düşmeye çok yatkın bir soru. Bakın A şıkkında köy halkı diyor. Bir seçim var. Tabii ki köy halkı gibi düşünüp A şıkkını atlayabiliriz. Ama arkadaşlar burada kaçırdığımız köy halkından bahsederken köy halkında 18 yaşın altındaki çocuklar da var. Bunların oy kullanma yetkisi yok. O yüzden A seçeneği bizim istediğimiz cevap değil. Köy kanununa göre köy muhtarı köy derneği tarafından seçilir. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktı. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi arasında hiyerarşi ilişkisi yoktur diye sorduk. Hemen seçeneklerimizi inceleyelim. Hiyerarşi deyince aklımıza ne geliyor? Bir üstü geliyor. Emir verebilir mi, veremez mi gibi örnekler yapmıştık. Buradan bu konuyu çözmüştük. İçişleri Bakanı, İstanbul Valisi arasında hiyerarşi vardır. Mesela bakan valiye emir verebilir, değil mi? Vali ile bakın Adana valisi ile Pozantı Kaymakamı arasında hiyerarşi vardır. Kaymakamla doktor arasında hiyerarşi vardır. Vali ile İl Emniyet Müdürü arasında hiyerarşi vardır. Mesela burada vali yazar, İl Sağlık Müdürü, İl Milli Eğitim Müdürü başka örnekler de verebilir. Bunlara da emir verebilir. Aklınızda olsun. Ama bakın Konya Valiliği Akşehir Belediye Başkanlığı'na emir veremez. Neden? Çünkü Konya Valiliği Akşehir Belediye Başkanlığı arasında ne vardır? İdari vesayet vardır. Belediyenin ayrı bir bütçesi vardır. Belediyenin seçilmiş bir başkanı vardır. Bu yüzden buna emir veremez. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktı arkadaşlar. Konya Valiliği Akşehir Belediyesi'ne emir veremez. Vatandaşlığın son sorusuna geldik. İnsan hakları hukukundan bir soru karşınıza gelecek ve yakın zamanda insan hakları hukukundaki bir madde değişti, güncellendi. Güncel bilgilerde de karşınıza gelebilir. Vatandaşlıkta da bu soru çıkabilir. ÖSYM'nin bazen vatandaşlık güncel karışımı sorduğu sorular da çok oluyor. Aslında tam ÖSYM'nin sorabileceği bir soru. 2022 yılında değişti. 2022'de sormadı. Size neden sormasın diyorum. İç hukuk yollarının tüketilmesinin ardından, yani Türkiye'deki mahkemelerde bütün hakkımızı aradık ama hep haksız çıktık. Hakkımızı vermediler. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru süresi kaç aya indirilmiştir diye sorduk. Yeni güncellendi. 4 aya indirildi. Sakın unutmayın, çok önemli. İç hukuk yollarını tüketmemizin ardından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru süresi 4 aya indirilmiştir. Aklınıza kalsın. Dikkat edin, doğru cevap 4C seçeneği olacaktır. İnsan hakları hukukunda eksiğiniz varsa muhakkak notlarımı öneririm. Oradan güzel bir tekrar yapıp bir soruyu cebinize koyabilirsiniz diyorum.
Ve güncel bilgiler denememize geçiyorum. 12 hayvanlı Türk takviminde aşağıdaki hayvanlardan hangisi yoktur diye sordum. Gene şaşırtmaçlı bir soru. Şıklara baktığımızda aslında ilk eleyeceğimiz soru doğru cevap. Yani şıklara baktığımızda 12 hayvanlı Türk takvimi dediğimiz anda Türk deyince aklımıza ne geliyor? Kurt geliyor değil mi? Ama 12 hayvanlı Türk takviminde sıçan var, tavşan var, domuz var, maymun var ama kurt yok arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneği olacaktı. Sıçan bile var, kurt nasıl yok diyesi geliyor insanın. 12 hayvanlı Türk takvimi genel kültür alanında karşınıza gelebilir. Aşağıdaki ülkelerin hangisinin bayrağında hilal yoktur diye sorduk. Ve hemen arkadaşlar bakın ülkelerin bayrağını da şöyle görelim, aklımızda olsun. Tunus'un bayrağında hilal vardır bakın. Azerbaycan'ın bayrağında vardır. Cezayir'in bayrağında vardır. Pakistan'ın bayrağında da hilal var. Ama Irak'ın bayrağında hilal yoktur. Sadece yıldız vardır. Hatta bazı bayraklarında burada Arapça bir yazı yazar. O da Irak'ın bayrağıdır. Aklınızda olsun. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Tunç Okan tarafından Sarı Mercedes olarak sinemaya uyarlanan Fikrimin İnce Gülü adlı romanın yazarı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Ve tam ÖSYM tarzı sorudur bu arkadaşlar. Karşınıza bu tarz sorular gelebilir. Doğru cevabımız Adalet Ağaoğlu olacaktı. B seçeneği. Tunç Okan tarafından Sarı Mercedes olarak sinemaya uyarlanan Fikrimin İnce Gülü adlı romanın yazarı Adalet Ağaoğlu. Ocak 2022 tarihinde vefat eden Sisler Dağıldığında Ben Atatürk, Karacaoğlan'ı Kim Zindandan Çıkarır adlı eserleriyle tanınan Atatürk'ü Orta Asya'ya tanıtan Türkmen yazar aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Gene ÖSYM tarzı bir soru arkadaşlar. Doğru cevabımız Oraz Yağmur'dur. Eserlerini unutmayın. Sisler Dağıldığında Ben Atatürk, Karacaoğlan'ı Kim Zindandan Çıkarır adlı eserleriyle ünlendi ve Atatürk'ü Orta Asya'ya tanınan yazar olarak biliniyor. Türkmen yazar Oraz Yağmur'u unutmayalım, dikkat edin. Nisan 2023 tarihinde NATO'ya katılarak NATO'nun 31. üyesi, yani son üye olan ülke aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. NATO'nun son üye ülkesi arkadaşlar Finlandiya'dır. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 2022 yılında gösterdiği başarılı maçlardan dolayı Dünya Güreş Birliği tarafından yılın en iyi serbest stil güreşçisi hangisi seçilmiştir diye sorduk. Seçeneklere indiğimizde Rıza Kayaalp ile Taha Akgül arasında kalabiliriz. Kıymetli arkadaşlar, ikisi de mükemmel bir güreşçidir. Ama geçen sene Dünya Güreş Birliği Taha Akgül'e yılın en iyi serbest stil güreşçisi unvanını verdi. Doğru cevabımız B seçeneği Taha Akgül olacaktı. Ve arkadaşlar bu soruyu sizlere soruyorum. Hepinizden yorum yapmasını bekliyorum. Aşağıdakilerden hangisi istisnai memurlardan birisi değildir diye sorduk.
TOKİ Başkanı mı? Diyanet İşleri Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri mi? Kaymakam mı? Devlet Konservatuarı sanatçıları mı? Vali mi? Hepinizden yorumlara bekliyorum. Bakalım kaç kişi doğru bilecek ve kaç doğrunuz çıktığında yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Coğrafyada, vatandaşlık ve güncel bilgilerde e-kitaplarımız var. Bunları alıp sınava kadar bir genel tekrar yapabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Ve bizlere bu kitaplarla ilgili sorularınız varsa WhatsApp'tan 0541 136 81 90 adlı numaraya mesaj atarak detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlginizden, düşüncelerinizden ötürü çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.